Evet, herkese selam. Bugün Godot'ta Brotato'ya benzer bir oyun yapacağız. Brotato biliyorsunuz Steam'de Godot oyun motoru tarafından yapılmış bir oyun. Bir tane Space Potato'muz var. Yani patatesimiz var. Bu patatesimiz diğer düşmanlara karşı savaşıyor. Ve biz de şeyi savunuyoruz. Yani kendimizi savunuyoruz. Kendimizi yoksa base'imiz mi fark etmeyiz sizin. Buradan oluyor. Şimdi oyunda bir mobilite olacağı için şöyle diyeyim. Nasıl denir? Yani mobile çıkaracağımız için oyunu bir joystick'imizin olması lazım. Joystick'imizin karakterimizi hareket ettirmesi lazım. Ve işte misal enemy'mizin, yani işte düşmanımızın veya başka şeylerin de aynı şekilde olması lazım. Şimdi mobilde olacağı için ilk önce joystick kodunu yazacağım. Joystick kodu nasıl denir? Şimdi joystick bize gerek. Çünkü mobilde biliyorsunuz joysticksiz bir şey yapamaz karşıdaki kişi. Farmer oyununa da aynı şekilde joystick ekleyeceğim ama onda yine daha farklı düşüncelerim var. Şimdi bize ne gerek? İlk öncelikle şöyle, tamam, sesim geliyor umarım. Evet, sesim geliyor. Şimdi ben önceden belirlediğim bu joystick imajlarını aldım. Şöyle bir şey. Hemen hemen yani. Evet. Şimdi bize bir 2B sahne lazım. Buna joystick diyeceğim. Joystick olarak direkt adlandırdı zaten. Şimdi buna iki tane texture rect duplicate ettim. Birisi ne olsun? Joystick base olacak. Diğeri de hareket eden joystick. Şimdi joystick tom hareket eden olacak. Hareket edenin tekstürüne geliyorum. Bu olur? Evet, bu. Bir de base'i. Ama gerçi öyle değil. Smooth handle.
Nasıl olur ki? Keep size, ignore size desek. Evet. Böyle daha güzel oldu. Şimdi bir kod ekliyorum. Joystick GD. Evet, hepsini siliyorum ben. Şimdi profesyonel bir kod yazacağım. Yani profesyonel dediğimde class falan kullanacağım, yani bu kadar. Bir class name joystick. Şimdi ilk öncelikle bizim karaktere bir hareket verisi yollamamız için signal kullanmamız lazım. Buradan signal joystick move direction, hareket edecek şekilde. Bu direction'da vector 2 iletkenliği, yani x ve y koordinatında bir düzlem olacağını gösterecek. Şimdi bizim joystick'in center'ına, yarı çapına, işte aktif veya pasif olduğunu belirtmemiz lazım. İlk öncelikle var joystick active eşittir false. Diğerine geliyorum. Var joystick. Bu da bizim vektörümüz olacak. Vector to 0. Sıfırdan. Diğeri aynı şekilde center'da, yani center'ımız, merkezimiz yine vector to 0 olacak şekilde. Şimdi bir de var joystick yarıçapına 50 yapayım ben. Evet. Şimdi bir de şu ikisine belirleyeceğimiz tabii ki şunu şunun altına alacağım. On ready var. Joystick base eşittir joystick base. Diğeri de joystick thumb, joystick base'in joystick thumb'u. Hareket edecek joystick yani. Şimdi buradan ilk önce bir ready fonksiyon açacağım. Bunu da aynı şekilde void. Joystick center'ını ilk öncelikle joystick base'e eşitleyeceğim. Yani global pozisyonuna. Şimdi bir de bunun modulate'ini belirleyeceğim.
Yarısı olarak alıyorum. Şimdi bizim bir de joystick'e gelen dokunmayı algılayacak bir tane input verisine ihtiyacımız var. Bunu da Godot'un kendi func input event, buradan event'ın yanına input event diyerek yanına bir de void olduğunu gösterecek bir simge. Şimdi buradaki event input, yani giriş, veri girişi, eğer ekrana dokunmaysa screen touch, eğer dokunulduysa, eğer joystick base get global rect else point event position, eğer bu sağlamaları sağlıyorsa bize vereceği şey joystick'in aktif olduğu. Sadece bunu yapacak. Onun haricinde eğer tıklanmadıysa joystick aktif olmayacak. Evet. Bir de vektörle oynayacağız. Nedir? Joystick vektör eşittir vector to 0. Şimdi bir de bizim joystick'i geri döndürecek bir fonksiyonumuz lazım. Yani biz onu sürüklüyoruz ama sürüklediğimiz yerde kalmaması için ne oluşturacağız? Bir tane func reset joystick. Bunu da aynı şekilde void olarak belirleyeceğiz. Joystick on position eşittir vector to, aynı şekilde 0 olarak belirliyorum. Şimdi bir de buradan signal'i kullanacağım. Nedir? Joystick move virgül vector to 0. Evet. Burada joystick'i sıfırlayacak. Ve bize bir sinyal gönderecek. Joystick move sinyali. Bunu reset joystick'e ekliyorum. Evet. Şimdi bir de buradan bir şeyimiz daha var. Bir dokunma var, bir de sürükleme var. Sürüklemede de şöyle bir şey. O daha kolay. This input event screen drag. Bir de sürükleme. Böyle geldim.
Bir de joystick'in aktif olup olmadığını kontrol edecek. Şimdi buradan geliyorum. Yeni bir vektör oluşturuyorum. Sürükleme vektörü. Event position'ı sabitliyorum. Bir de bundan joystick center'a çıkarıyorum. Bu bir matematik hesabı. Merkez alması konusunda bize bir yol gösteriyor. Şimdi joystick'in bir de vektörünü düzenleyeceğiz. Drag vektörün limit length, yani uzunluk joystick'in yarıçapı kadar bölü joystick yine aynı şekilde yarıçapı. Evet. Şimdi bir de bizim bu kodları güncelleyebileceğimiz bir tane fonksiyon lazım. O da nedir? Func update joystick. Yine aynı şekilde void bas. Şimdi burada joystick'in o hareket ettirdiğimiz çubuğunu durmadan güncelleyecek bir kod lazım. Nedir? Joystick home position eşittir joystick vektör çarpı joystick radius. Bunu durmadan güncelleyecek ve şuraya geldiğim zaman ne yapacağım? Update joystick, bir de neyimiz var? Emit signalimiz var. Nedir? Joystick move. Aynı şekilde yanına bir tane joystick vektör. Burada nasıl diyeyim size? Joystick'imizin yerini güncelliyoruz. Joystick bırakıldığında, yani sürüklenmeyi bırakıldığı zaman yerini eski haline getirmeyi düzenledik. Ve joystick'in hareket eden kısmını sadece joystick'in yarıçapı kadar hareket etmesini sağladık. Şimdi bir de nedir? Şimdi başka ne eksik? Bakalım. Evet. İncelediğim zaman bir deneyelim. Bakalım olacak mı? Bence büyük ihtimalle olur diye düşünüyorum. Şimdi bu sahneyi oynatacağım. Evet. Yarıçapı yanlış yaptık sanırsam.
Bir dakika. Nerede durdu? Evet, şurada durmuş. Yarıçapı yanlış yapmış olabiliriz. Şöyle deneyelim. Evet. O zaman joystick'i oraya taşıyacağız. Ama gerçi şöyle bir inceleyelim. Joystick burada duruyor. Büyük ihtimalle şeyden dolayı ignore size'ı, keep size'ı düzenlersek gördüğünüz gibi sorunun kaynağı belli oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu alanı siz daha da genişletebilirsiniz bu arada. Yarıçap tam 100 bana uydu. 50 yapsak nasıl olur acaba? Bakalım. 50 daha iyi. Tam yerinde duruyor. Şimdi joystick'imizi yaptık. Şimdi bir de bize ne lazım biliyor musunuz? Joystick'in bir de karakteri hareket ettirebilecek bir fonksiyona sahip olması lazım. Şimdi karakter body'nin, yani bu joystick'imiz oldu. Şimdi karakter body'yi düşünelim. İlk öncelikle biz emit signal kullandık ve bu sinyaller player'ımıza göndererek player'ın hareket etmesini sağlayacak. Aynı şekilde daha da farklı bir yön kullanacağız. Şimdi geliyorum buradan karakter body oluşturuyorum. Player. Şimdi buna bir tane sprite. Bunu kullanacağım ben şimdilik. Şimdi bir de canvas layer lazım bize. Neden? Çünkü joystick'i koyacağız ve joystick'in player ile beraber hareket etmemesi lazım. Şimdi neredeydi? Joystick burada. Canvas layer'a geldim. Bunu Canvas layer'ın içine ekliyorum. Evet. Orada şunları da açayım. Şimdi player için bir script oluşturacağım. Bunu da siliyorum. Şimdi export var speed eşittir 300. Bu direkt hızımız zaten. Şimdi hazır fonksiyonunda kullanmamız gereken şey var joystick eşittir get mb root olarak kullanacağız.
Direkt joystick base'e alabilir miyiz acaba? Alalım. Olmazsa değiştiririz. Joystick connect edeceğiz bu sefer. Biliyorsunuz Godot 4'te connect değişti. İki tane. Sadece iki tane fonksiyon ekliyorsunuz. Yani iki tane. Bir tanesi callable olacak şekilde. Diğeri de mesela joystick'in move ettiğini belirlemiştik öncesinde hatırlıyorsanız. Bir de buraya callable çağrı olarak getiriyoruz. Kendisine on joystick moved. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Buradan şimdi joystick'ten gelen hareketi algılayarak karakterin yürümesini sağlayacağız. Şimdi ilk öncelikle func physics process delta. Bu bizim fizik işlemlerimizi yapacağımız, yani yürüme kodunu yazacağımız yer. Direkt move and slide yapıştırıyorum. Çünkü direkt joystick'ten gelen hareketi direkt algılayacak. Böyle bir şey yapacağız. İlk öncelikle func update karakter movement buradan void if velocity x küçüktür. Ha, gerçi yok, x küçüktür olmaz. Sıfırda sıfır eşit değilse ne olacak? Sprite 2D h eşittir velocity çarpı x küçüktür a 0. Şimdi bu bizim karakterimizin hareketini güncelleyecek kod. Şimdi bir de yapmamız gereken şey hareketi alacağımız yer. Nedir? On joystick moved. Hatırlıyorsanız direction velocity eşittir direction çarpı speed. Evet. Connect ettik. Şuraya da update karakter movement. Evet. Şimdi bu tamam. Şimdi bir deneyelim. Evet. Hata verdi. Ready. Texture rect joystick move to callable on joystick mode. Pardon. Joystick move olacak şekilde.
Attempt to connect non-extend. Joystick move diye bir sinyal yok mu? Joystick move direction. Tamam, var ama bir dakika, videoyu durduruyorum. Sorun ne? Evet. Direction vector 2 olarak belirlersek herhalde çözülebilir diye düşünüyorum ama sanırsam sorun burada değil. Evet. Sorun orada değil. Çözüp geliyorum. Evet. Çok saçma bir hata. Sinyalde bir sorun yokmuş. Aslında sorun şuradaymış. Burada joystick base yaptığımız için böyle bir connect bulunmadığı için hata veriyor. Ve bunu yaptığımız zaman işte görüyorsunuz, hareketimiz sağlanmış durumda. Şimdi hareketimizi yaptık, joystick'imizi yaptık. Şimdi bir de bu hareket kodunu neye uygulamamız lazım? Kameraya. Ama şöyle bir sorun var. Joystick'imiz olduğu için player kamera eklersek büyük ihtimalle çalışmayacak. Yani yürüme kodu çalışmayacak. 2B sahne walk diyorum. Bunu nereye kaydedelim? Enemy and Others. Evet. Şimdi player'ı buraya ekliyorum. Bunu da player olarak adlandırayım bu arada. Player. Evet. Şimdi buradan altına bir auto ekleyeceğiz. Kamera 2D. Şimdi evet, on ready var. Kamera eşittir kamera 2D. Şimdi kamerayı belirledik. Bize ne lazım? Evet, şimdi if kamera make right. Kamera varsa kamerayı bize doğru çevirsin. Şimdi bir de ne ekleyeceğiz? Func update kamera. Aynı şekilde void. If kamera varsa, bu arada kamera nullsa düşmeyecek ve hata vermeyecek. Ama tabii bu sefer de Şimdi kamerayı da eklediğimize göre şuraya bir tane hook deyip kamera ekliyorum. Başlatayım. Ama tabii cisim olmadığı için hareket edebileceğimizi anlayamayacağız. Ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel hareket ediyoruz. Şimdi de kameraya smoothing ekleyelim. Smoothing ne demek bilmiyorsanız daha böyle yavaş ilerleyen bir kamera demek. Bakın. Yani daha bir hoş bir görüntü. 10 olsun speedimiz, titremesin. Evet, varsayılan olarak da world'u belirleyelim. Şimdi bunun titremesi için herhalde 25 olması lazım. Bakalım. Yok be. Hala aynı. Neyse. Ben bu smoothing kullanmıyorum. Şimdi başka ne ekleyeceğiz? Bize ne lazım? Şimdi movement, joystick vesaire hepsini tamamladık. Evet. Şimdi bize lazım olan şey, ama gerçi onu diğer videoya saklayayım. Silah kodu. Ekstra olarak orada kaç dakika oldu? 23 dakika. Güzel. Bizim buna ekstra ekleyeceğimiz bir şey enemy var. Enemy'yi de biraz keskin yapacağız. Şimdi bu joystick'i bu arada bütün hareket kodlarınızı ekleyebilirsiniz. Çok da güzel olur. Nasıl diyeyim size? Hani şu yönden güzel olur. Godot'ta joystick yapmak çok zor. Yani misal Asset Library'de joystick yazdığınız zaman hazır assetler var. Ancak şöyle bir şey var. Sadece UI right, UI up, down, left gibi sadece 4 fonksiyonlu. Sağa sola üstte alta gitmenizi sağlıyor ve bu da çok iyi bir şey değil. Aynı zamanda bu joystick kodunu alarak player'ınıza uygulayabilirsiniz. Bu kodların hepsi açık kaynaklı olduğu için yayınlamamda bir sorun yok. Zaten Godot'un yani internette kaynak bulamazsanız bile zaten yardımında yazan şeyler bunlar. Evet. Şimdi bu bölümde başka bir şey eklemeli miyim bilmiyorum. Artık videoları kısa tutacağım. İnsanlar çabuk sıkılmasın diye. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada ay sonuna kadar 100 abone olma hedefim var. Eğer abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer kötü bulduğunuz bir şey varsa da yorumlarda yazmayı, fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Bu benim gelişmemi sağlar. Görüşmek üzere, bay bay.